İlk cumhurbaşkanımız kimdir?
Kaça gidiyorsun?
Lise 2'ye.
Dersler nasıl?
Dersler matematik kötü hepsi yani.
Tarih?
Tarih iyi.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Başkanı Turgut Özal mı? Adnan Menderes mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bilmem doğru mu? Doğru mu abi? Doğru mu abi?
<laughs> Ne biçim bir tip lan o?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle. Yani bildiğimiz öyle. Bize öğrettikleri böyle. Yani yanlış bir şey biliyorsak düzeltin abi. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk desem. İlk cumhurbaşkanı
Bize öğretilen ya bence bunda trollemez kimse de bize öğretilen bu derken neyi kastettim bunu koyayım?
kimdir?
Adnan Menderes.
Emin misin?
Evet abi, 1930 yılında.
Nereden öğrendin?
İnternetten.
Ya bir de arkadaşlar hep söylüyorum bu tarz videoları izlerken. Bunlar derleme toplamalar. Yani belki de 500 tane röportaj yapıyor. İçinden 10 tanesini koyuyor yani. Hani biraz şunu izleyip dalga geçelim diye yapıyorlar bence.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk dersem bilmiyorum. Düşünülür. Hayır, aslında değil. Ama adını bilmiyorum inan. Yalan söylemeyelim. Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Oğlum dayı ne dedin lan? <laughs> Ne mantığını çözemedim.
Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk.
Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Denktaş.
Kim efendim?
Rauf Denktaş.
Emin misin?
Eminim.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin mi?
<laughs> Error verdi.
Ben bilmiyorum. He?
Arkadan da İnönü İnönü diyorlar.
Bilmiyorum ben.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Süleyman Demirel.
Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Bak maskeden bile anlıyorum. Cevaptaki gururu onura bak şimdi bak.
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Bak ne dedim?
Dünyanın en
Bak bak görüyor musun? Sağdaki ablayı. Yani o kadar bir oğlum ben Kadıköy'de doğdum büyüdüm yani. Ben bu ablaları tanıyorum. Hepsini biliyorum.
Kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk. Benim cumhurbaşkanım o.
Baba.
Dünyanın en güzel şeyi o be. <laughs> Ah keşke burada olsaydı da bizi ayağa kaldırsaydı Bütün gençliğe, herkese Atatürk'ün sevgisini aşılayın.
Vallahi be, keşke ayağa kaldırsaydı be.
Ay bunu biliyorum, Atatürk.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü.
<laughs> Oğlum bir karar ver lan. Trollüyor bu ya.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kaça gidiyoruz?
Lise 1'e geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
<laughs> Yok arasında var. Ya söylüyorlar mı acaba şöyle?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Abdullah Gül.
Kemal Atatürk mü?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar. Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ben siyasetle ilgilenmiyorum, bilmiyorum.
Tarihin nasıl?
Tarihim orta derece. Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye'nin kurucusu. Başkomutan olarak da kendisi de aday oldu. Aday olunca da mecliste onu seçtiler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Aklımdaydı da unuttum valla. Hatırlamıyorum valla abi.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı
Oğlum bu B12'lik bir şey değil ama ya.
kimdir?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mı? Neydi? Azer Bülbül. <laughs> Azer Bülbül.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin